Bugünkü bölümümüzde 2023 yılının Ekim ayında patlak veren ve 15 ay süren İsrail-Filistin savaşını konuşacağız. Çatışmalar Hamas'ın 7 Ekim 2023 tarihinde İsrail'e yönelik bir saldırıya yeniden alevlendi. İsrail'in misillemesi sonucunda Gazze'de yaşayan birçok sivil etkilendi ve 15 aylık süre zarfında 46 binden fazla insan yaşamını yitirdi. Her iki taraf için de ağır kayıplara neden olan bu dönem uluslararası toplumun kaygı ve tepkilerini de beraberinde getirdi. 2025 yılının Ocak ayında Katar ve ABD arabuluculuğu tarafından ateşkes anlaşmasına varıldı. Bu anlaşma 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi, insani yardım aşaması ve 42 günlük sürecek ilk aşama. İsrail esirlerinin serbest bırakılması ve İsrail ordusunun Gazze'deki belirli bölgelerden çekilmesini kapsıyor. İkinci aşama ise daha kapsamlı bir esir takası anlaşması geçişi içeriyor. Üçüncü ve son aşaması ise Gazze şehrinin yeniden imarı hedefleniyor. Türkiye'de bu süreçte aktif bir rol oynayan ülkelerden biri oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ateşkesin sağlanması konusunda yapılan çalışmaları memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Erdoğan, anlaşmanın bölgedeki barış ve istikrara katkı sağlaması temelli etkinliklerini ve Filistin'in yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti.